Anne, hangi sevda beklemedi ki zamanını bitmek için? Ya da hangi sevgili gitmek için? Söyle anne. Biz ağıtlar yakarken, o masalsı sevdamızın altına, ayrılık ateşini yakıp da giderken, en uzun şarkıyı söylemedik mi yokluğunda ayrılığa dair? Ağlamadık mı? Ağlamadık mı acılarımızı biriktirdiğimiz bu şehirde, hiç dönmeyene? O soğuk bir kış gecesi, bizse yalnız bir kar tanesi, düşüp de erimedik mi yüreğimizin ateşinde? Kundaklamadık mı kundağındaki düşlerimizi daha büyütmeden? Onsuz olamayacağını sandığımız yüreğimizi acılarla harmanlayıp, suskun denizlerde yol alırken, yorgun bulutlardan çaldığımız iki damla gözyaşıyla söndürmedik mi giderken yaktığı ateşi? Öfkemize, sevdamıza, acıya mühürlü yarınımıza inat, aynı kaderi yaşamadık mı susturamadığımız çığlığımızla ve yankısında kaybolmadık mı? Üstümüze çöken odamızın duvarları arasında, kimseler duymasın diye feryadımızı, yastığa bastırıp da ağzımızı, hıçkıra hıçkıra ağlamadık mı? Ve her gece bir defa daha ölüp, ama gene de her sabah bir defa daha doğmadık mı söken şafakla? Her şeye rağmen yaşamadık mı onsuz? Şiirler biriktirerek yastığımızın altında. Yaşadık anne. Yaşamak denirse. Demek ki yaşanıyormuş anne. Ve acılar paylaştıkça azalıyor. Azaldıkça acılar, yeni sevdalar başlıyormuş. Yeter ki doğru insanı, yeter ki doğru sevgiyi bul. İçimdeki yangını söndüren doğru insana. Hayal çiçeğime. Hoş geldin hayal çiçeğim. Uzakta parlayan ateş böceğim. Hoş geldin.